Benim uykum var. Ama ertelemedim. Ve gözlerim harbi şiş. Allah.
Sen şu an gözüküyorsun, güzel gözüküyorsun.
Konuşmalarımız çıkacak mı ya? Konuşmalarımız çıkacak mı? Tamam.
Dur biraz daha şey yapalım.
Dedikodu yapamayacağız mı ya?
Ben çarpmadım çok şükür.
Sınavdan kalmış ya.
Ha, kolunu kırdı. Ehliyet şeyinde kolunu kırdı.
Sınava girdin mi?
Kolunu kırmadı. Ne yaptın?
Harbi göreyim sen.
Hiç gözükmüyor şu an, tırnağını gösteriyor musun gibi geliyor hala.
Tam yeterli bu kadar.
Kolajen sürdürüyorlar. Sürdün mü?
İçtim. Hap verdi.
Kolajen sürülüyor mu, içiliyor mu?
İçiliyor da sürülüyor da.
Ha, sürmeyi bilmiyorum ben.
Ne bileyim Kadir her gidişimde tam dur
Krem gibi.
İğneyle vuruluyor da güzel.
şundan da yazayım deyip 30 tane ilaç yazıyor.
Hı?
İğneyle yüze de vuruluyor.
Kadir Dağcı'nın Geldi, ben hastayım.
Yüze de mi vuruluyor?
Hastanedeyim.
İğneyle.
Gerdirmek için mi?
Hı hı.
Geldi. Baktı. Ağrın var mı? Var. İyisin iyi. Bir şey olmaz.
Kadir mi?
Devam.
Oğlum adam geçen gittim ver elini. Bak atel yeni çıkmış tamam aldı.
Oh.
Ağrıyor mu? <laughs> Böyle yapıyor bana.
Ben bile korktum.
Aldı kanka böyle.